Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Evet, dün
Dün, dün oldu.
dün değil öbürsü gündü daha doğrusu.
Hayır yani bu videodan yani normalde dün oldu ama biz bu videoyu bugün çekiyoruz.
Evet.
İyi tamam, normal oluyor.
Biz
Tamam işte dün çektiğimiz bugün olmadı.
bugün olmadı ya. Ne bugün ya?
Ya bu video bu video çektiğimizde şu, yani dün deprem olmuştu ama bu video yarın düşeceği için yani üçüncü gün olmuş oluyor.
Dün oldu. Üçüncü gün olmuş. Neyse. Fazla o, o konulara girip e, modumuzu düşürmeyelim arkadaşlar. E, genel bir kuşların durumuna falan bakacağız. Hakkınızı helal edin. Fazla böyle e, şey yapamıyoruz ama e, her şeye rağmen de sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyoruz. Emir'le beraberiz. Buradayız. Kuşlarımızın yanındayız. Herhangi bir problem yok şu ana kadar.
Bugün şöyle bir şey yapalım mı?
Ne?
Mesela orada üç çift yavrumuz var değil mi?
Bence ne yapalım biliyor musun şimdi? Sen e, dumanlı yavruyla öbür ayna kuyruk yavruyu al. Götürelim dışarıdan salımlarını yapalım.
Tamam, onu yapacağız. Sonra geldiğimizde şu üç yavruyu, sonra İspanyol, Ardizon, e, bir çift kara çarşılı, bir çift sarı çarşılı, e, sonra bir çift mavi posta bırakırız.
E, e. Dışarıya mı?
Buraya. Burada takılsınlar.
Ardizonları da bırakacağım.
Hayır şey yani.
Neyse, ikinci videoda onu düşünürüz.
İyi tamam tamam.
Şu an sen duman... O, o, nereye gidiyorsun?
Tamam.
Dumanlar içeride, onun da kafası karışık ha. Arkadaşlar az buz bir şey yaşamadık. Allah kimsenin başına göstermesin. Evet dostlarım.
Bak siyahlaşıyor.
Yavrularımız artık güzel eşek, güzel eşek.
Siyahlaşıyor.
Yavrularımız hazır. Dışarıya çıkıyoruz. Salımlarını gerçekleştireceğiz ve dışarıda biraz görüntülemeye çalışacağız onları. Hadi bakalım. Düşünceni alayım Emir. Sence hangisi daha iyi olur? Şimdi hangisi daha güzel performans gösterir?
Neye göre söylüyorsun?
Bence ayna kuyruk şu an on numara bir performans gösterecek.
Hayır. Şu an mı?
Evet. Çünkü iki üç tur havada görüyorum onu. Evet, çıkıyoruz. Bakalım. İnşallah yavruları yalan etmeyiz. İlk defa böyle dışarıdan bırakıyoruz onları. Göster bakalım önce ikisini. Fazla kameraya girme. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah de. İnşallah yalan etmeyiz.
Hadi kaçak varsa kaçağı var.
Hadi hadi sal. Vay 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 vay. Maşallah maşallah maşallah. Dikkat et. Geliyorlar.
İnşallah yemezler ya.
Bunların uçmasını istiyorsan önce yanına bir tane kuş alacaksın.
Yok ya, onunla alakası yok. Çok güzel uçuyorlardı da. Bak geliyorlar, bak bak.
Yok havadalar da. Yanlarında kuş bırakırsan daha güzel uçarlar.
He?
Dayarlar ya.
Kaydılar arka tarafa herhalde.
O tarafta uçuyor.
He?
O tarafta uçuyor.
Görüyor musun? Aa orada bak, aa oradalar. Arka tarafa kaydılar. Aa oradalar bak arkadaşlar, bak geliyorlar ikisi.
Ben şimdi dumanlı ayna kuyruk olan daha çok uçmak istiyorum.
Yo uçarlar uçarlar, güzel uçar. Oğlum gelsenize bu tarafa doğru lan, sizi bir çekeyim ya.
Ne kadar uçuyor.
He?
Aa böyle geliyor. Amca o adam böyle bırak.
Oğlum böyle geliyor. Geliyorlar geliyor bak.
Orada böyle uçuyor bir tane.
Abi büyük, o büyük bölük işte. Evin üzerinde uçuyor yavrular arkadaşlar. Bu ne? Yaboz mu?
Baba baba geliyorlar, yavaştan geliyorlar.
Oo orada bak arkadaşlar, bak görüyor musunuz?
Yavaştan geliyorlar ha.
Yavrular havada hala. Ufaktan ufaktan yükselmeye başlıyorlar. Ama söküldüler artık lo. Yavaş yavaş artık havalanıyorlar, bak geliyorlar. Beraber uçmaları iyi. Dedim ikisi de beraber uçsun, anladın?
Sen erkek mavi bunlarla uçursan daha iyi performans verir.
Alışsınlar.
Eşat.
Aa oradalar arkadaşlar. İnmiş değiller yani, onu söyleyeyim de.
İnmediler. Havadalar da.
Sanki indi. İndi mi?
Yok.
He?
İnmiş olabilir. Daha şimdi şuraya inmiş olabilir.
Yağmur yağıyor ha. Aa oradalar lo, havadalar.
Hava güzel.
Bak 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 nasıl kafa kaldırıyor bak, dumanlıyı görüyor musun? Bel bükmeye başlamış. Hafif bir, bir alkışla yürüsünler Emilo. Aa oradalar. Yükselsinler yükselsinler. Geliyorlar. Aferin aferin aferin. Zaten herkes demişti ayna kuyrukla dumanlı olur.
Ama o bölük gelirse sıkıntı.
Buradalar arkadaşlar kuşlar. Geliyorlar. Onlar mı? Yok ha, buradalar burada. Yanlış olmasın. Arkaya doğru gittiler. Ha yükseliyorlar. Çok güzel olacaklar ya. He? Değil mi?
Bölük uçsalar daha iyi uçarlar bence.
Ya benim gayem ikisi bölük çünkü onları düz uçurur, anladın? Düz uçurmasın hayvanlar, biraz şey olsun.
Hayır pezevenk, şu an şu an düz uç. Şu an düz uçsunlar ki yükselmeyi öğrensinler.
Tamam öğrenecekler öğrenecek beraber bak oluyorlar. Yavaş yavaş çok güzel olacaklar. Anladın? Bak yükselmeye başlıyorlar. Yavaş yavaş şu an evin üzerinde daha evi keşfetmeye çalışıyorlar hayvanlar. Yeni yeni uçmaya başladılar oğlum.
Aslında ses yapmasak daha iyi uçarlar ama.
İndiler mi yoksa?
İnmiş olabilir.
İnmiş olabilirler arkadaşlar. Bilmiyorum, bakacağız. Çıkmazlarsa
Ya onlar bu şey yani uçan uçan kuşlarla uçuracak.
İnmiş galiba. He?
İşler bir şey.
Daha yeni oğlum. Daha dün bir bugün iki, daha yeni yeni o ayna kuyruk havalanmaya başladı.
Aynen.
Hani eski değil, anladın?
Bizim çat.
He, indiler değil mi?
İşte.
Tamam, bir şey olmaz, insinler. Daha yenidir arkadaşlar. Olacaklar yani. Yavaş yavaş nefeslene nefeslene zamanla daha çok güzel bir performans gösterecektir. Evdeyim. Şunların bir genel durumlarına bakalım. Geliyor. Herkes erkeği beğenmiş ama dişiyi fazla beğenmemişler. Ama ben size bir şey söyleyeyim, bu erkek çıkabilir ha.
Hayır.
He? Sanki ikisi de dişi mi acaba ya? Bana mı öyle geliyor? Bir tane abim hatta yorumda şöyle bir şey yazmış.
Gel.
Demiş ki Sezgin, senin yerinde olsam gülleri çok iyi ya.
Bu gülleri çok iyi.
Gülü çok iyi de işte leke, lekeli falan demişler ona, bilmiyorum.
Bu, bunun bunun iyi, onun o kadar iyi. Tam bu zaten lekeli.
İşte lekeli demişler, anladın?
Lekeli zaten.
Demişler ki o öbür erkek gibi temiz olsa daha güzel olurdu falan.
Tamam o, o lekesiz, o tertemiz ama bu lekeli.
Hmm.
Kuyruk siyah. Göğüs bir tık siyahlıklar var. Alaca bu. Alacalı.
Ya, alaca tarzı bir şey işte.
Alacalı.
Öbürü daha güzel, öbürü daha temiz.
Öbürü temiz.
Emir şu şeylerin e, bir çıkarsana bir kuyruklarına bakalım. Kuyruklar nasıl oldu?
Afgan.
Be, e, Afganların. Tabii yakalarsın. Çok hırpalıyorlar kendilerini ya. Bakayım şimdi zil atmıştır. Bak gösterir şimdi. Bak. Dur bakayım inşallah beyaz atacak ya. He, ne diyorsun? Atar mı?
Ne bileyim ben önce. Buradan nereden anlayacak, kim nereden anlayacak bunun beyaz olduğunu?
Bunlar sanki kırmızı atacak. Bunların kuyrukları beyazlamayacak gibi bir hava var. He?
Abi, bence beyazlamaz.
Çünkü ben şeyde de gördüm, aynı cinsten vardı böyle. Bu, bu tarz, bu renk beyazlamıyordu gibi göründü mü?
Beyazlamaz. Hayır bu renk değil. Normalde beyazlar, niye beyazlar?
Ama biz yine, yine de şansımızı denedik. Ne olur ne olmaz.
Ama ama anne babasının kuyruğu beyaz olmadığı için beyazlamaz.
Hmm, yine de bir şansımızı denedik. Kuş çıkarma ha oradan.
Çıkart, beyazı çıkar. Ya da dumanlı çıkartayım, dumanlı yavrum da beyaz.
Hangi dumanlıyor?
Onun kardeşi.
Tamam, onun kardeşini de çıkar, o da gitsin. Çatıda olsun o da. Baksana hemen çıkıyor zaten, çatıya çıkıyorlar. Yo, çatıyı çözdüler artık. Bu çatıyı çözdüler de. Bizim gayemiz artık onları yükseltmek.
Asıl bu uçar ya.
Ya bu da uçardı da. Aslında bunu da götürecektik. Onlarla beraber salacaktık.
Yok bu daha o kadar o kadar değil, o kadar değil.
Yanlarına da beyazı verecektik. Yükseltecektik onları. Ben dedim, ben biraz şey yaptım arkadaşlar. Şimdi daha yeni yeni havalanmaya başlıyor o ayna kuyrukla bu. O yüzden dedim ki yalan olmasın. Çünkü biliyorum beyaz bayağı bir yükseltecekti onları.
Yani yalan etme ihtimalimiz yüksekti. Bu yüzden şey yapmadım ha. Beyazı geri çektim.
Bu şekeriyle mavinin altındaki yavru ne?
Kimin altında?
Var mı altta yavru?
Altında yavru yok, yumurta var. Görüyor musun? Çok güzel bir yavru ha. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel olacak da bakalım. Girdi araya. Geldi. Yavaş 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 yavaş. Acelemiz yok. Yavaş yavaş.
Uçabilecek kuş var mı yanlarında?
Şu havalar bir düzelseydi arkadaşlar. Şu ardizola yavrularını.
Ya havalar düzelmişti aslında.
He?
Hava düzelmişti.
<coughs> Ya düzelmişti de yine bozuluyor abi.
O yüzden dep tam depremden dolayı bozuldu.
Bir, bir kendine gelemedi gitti.
Büyük ihtimal depremden dolayı bozuldu.
Yok yani bir toparlayamadı ya, böyle bir şey yok ya. Bu postalara bakalım. Yavrular mavi mi yoksa çakmaklı mı çözemedim. Ama maviye benziyor.
Sinekli mavi.
He? Sinekli mavi mi? Olabilir. İnşallah öyledir. İnşallah sinekli mavidir.
Çakmaklı olamaz.
Ya anne yani annenin renginde olması lazım.
E, sinekli mavi.
Anne sinekli mavi, doğru söylüyorsun. İnşallah istediğimiz gibi olur arkadaşlar, bakacağız. Bu sefer bunlarda beyazlık falan var mı? Bu sefer beyazlık yok kanatta manatta bak. Bu seferki yavrular daha güzel. Bu sefer leke meke de yok. Şeylerde, sarılarda.
Gagaları.
Yo, çok güzeller. Gagalar da tertemiz, hiçbir şey yok. Bu seferki ağız daha güzel. Anneye çekmiş belli ki. Kanatlar manatlar da.
Soldaki babasının aynısı, sağdaki de anne.
Hiçbir sıkıntı yok yavrularda bu sefer.
Bakıyorlar.
Bu seferki sarılar güzel. Ardizolar biliyorsunuz tekrardan yumurtladı arkadaşlar. Dün yavruları çıkardık, az kalsın yalan ediyorduk. Bak bu siyahlar bu sefer gagalar biraz perçemler, üst perçemler çok iyi ama işte gaga ufak böyle lekeler çıktı gagalarda. Niye öyle oldu anlamadım. Yoksa bu seferki siyahlar çok güzel. Değil mi? Gaga temiz olsaydı var ya hiçbir sıkıntılar yok.
Her ikisinde mi?
Ee, her ikisinde de bir çizik var.
Her ikisinde mi gaga? Bunun gibi her ikisi.
Yani ben sana şunu söyleyeyim. Eğer ki leke olmasaydı gagalarda çok temizlerdi.
Her ikisi de bunun gibi.
Her ikisi de böyle yok onun e, onun gibi bir şey aynı. Aynı onun gibi. Eyvallah aynı onun gibidir. Ama perçemleri merçemleri çok iyi. Bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok. En azından yavru alıyoruz.
Onun bir tanesi temiz mi yoksa her ikisi de mi?
Ya arkadaşlar benim gayem şimdi çarşıların biraz yavrularını biraz çoğaltıp tek bir seferde vermek. Verdiğim parayla da ne yapacağım? Güzel iki çift çarşılı alacağım. Bir çift mavi, bir çift de kırmızı. Sarılarım güzel. Sarılarımda sıkıntı yok. Bir çift mavi, bir çift kırmızı güzel çarşılı aldım mı kümese tamam, kralız yani. Artık en azından altlarından çıkan kuşlar kaliteli olur.
Bu Yumurtaya oturuyor.
He?
Şey İspanya.
İspanyol'un altına ben iki tane yumurta koydum dedim bakalım oturacaklar mı, koydum baktım oturdular.
Kimin?
He?
Kimin?
Vallahi bilmiyorum, içeriden <laughs> aldım.
Rastgele.
He, rastgele oradan aldım getirdim.
Mardin olduğu kesin değil.
Bilmiyorum abi, neyse artık bilmiyorum.
Yumurta küçük mü büyük mü?
Baktım boşa duruyorlar dedim en azından.
Yumurta küçük mü büyük mü?
Vallahi büyükler.
O zaman büyük kuşlar var.
Bilmiyorum yani kiminse nedir bilmiyorum, hiç fikrim yok. Ne olursa ne çıkarsa artık bahtımıza. Kırmızı nakışlı yavru maşallah. <laughs> Çok çirkin değil mi? Büyüyor ama annesi tekrardan yumurtladı. Gayet de güzel, sağlıklılar çok şükür. Anne babayı bak. Daha küçük arkadaş. Daha yeni yeni tüylenmeye başlamış. Neyse dostlarım.
Bir tane sen şey demiştin.
Ne?
Bir tane rastgele kuşun yumurtasını kime koymuştun?
Tamam işte o İspanyollara koydum işte.
Hayır şey dedin ya müsevetin.
Müsevet o şeyde Johnny'de şu an. O yavru çıkmış.
Çıktı mı?
He. Büyük ihtimalle kara şimşeğin diye düşünüyorum. Çünkü ben e, aldığımda şeyin altındaydı.
Kimle kimin ama? Kara Şimşek de kimindi?
Kara şimşekle o Arans var ya ilk yavru. İkisinin altındaydı.
Yani kırmızı müsebet çıkma olasılığı düşük ama çıkabilir.
Müsevet de çıkma olasılığı yüksek. Yani ne çıkarsa bahtımıza artık. Ama gaga uzun yani gaga bu şeydir böyle müsevet gagasına benzemiyor.
Kara kara Arans da çıkabilir.
Arans gagasına benziyor.
Bak.
Gaga Arans gagasına benziyor. Emir hiç hiç şey yapma.
Kara Arans çık.
Johnny biraz tedirgin, anladın?
Kara Arans çıkarsa mükemmel.
İşte öyle bir şey çıkabilir ha. Neyse dostlarım kendinize iyi bakın. Cansınız ciğersiniz, hoşça kalın. He?
Bunu e, bebeği çıkarttı.
Ee, çıkarmış.
Gerçi.
Ee, hadi bakalım göreceğiz artık. Ne olacak bilmiyoruz.